Evet arkadaşlar, bugün gene Growtopia oynuyoruz. Daha deminki babam geldi, ayran içelim mi dedi dükkanda. Ben de orada küfür ettim işte. Pardon diyorum. Pardon. Lütfen abone olun kanalıma. İşte sonra parkuru amına geçemiyorum. Parkurları hiç sevmem arkadaşlar. Ben dur. Sadece oyuna yeni başlamıştım. Taşındım ben. Polat açık değil. Bakayım Yusuf. Buy Robe. Tamam. Gidelim. Robe alalım.
Hani Yusuf?
Buy Robe diyelim. Buy Robe. Buy Dobe. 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 Buy Dobe.
Yusuf'ta daha çok şey var. Değil mi? Değil mi?
Ya niye vermiyorsun? Buy Robe. No. Lan. Dur. Ben verilerimi sattım. Dur. Golden ticket'im var. Yes. Carnival'da biraz oynayalım arkadaşlar. Carnival.
Lan burada yazıyor, direkt tıklasana.
Yok ya. Tamam, sen de çeneni kapa biraz. Neyi satalım? Senin ben bir raritini.
Bu ne? Ne yapıyor bu salak?
Yemini şimdi. Şimdi. Onları hayatta satmam ben. Sikerim bloklarını ya.
Bunu aktaracağım işte.
Bir gelirse sesini
Tamam, TR'de dedi arkadaşlar. Niye? Niye TR? Golden ticket mi istiyorsun? No.
Evet, bu da bir şey istemiyor, vermiyor.
Kim?
Bu hani geçemedik hadi.
Lazer isterim. Ben lazer istiyorum. Bak şurayı, şuraları geçmek için lazer isterim ben. Bura zaten bomboş. Yes be, Carnival'da hiç kimse yok. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Ben buraları hızlıca geçiyorum ama altımdaki şeyler şansıma kapanıyor. Sanki şey gibi Wingmaster Suite aldı. Evet tamam. Bu benim şeyime yaramaz. Yani size bunu söyleyeyim.
Şimdiden. Bana kazak yaramaz. Kazık yani. Ya kazak işte ne? Üf, sinirlendim bak. Lan küfür edecek haldeyim ha. Ama etmeyeceğim. Siz beni sevin sayın diye etmeyeceğim. Hadi kapanın. Süre azalıyor işte. Beni zor durumda bırakıyorsunuz. Geçen son anda bir yaptım. Yine şunu da oynayacağım. Hemen bitirmem lazım ama. Evet. Ben.
Yanlış. Bak bununla bu. Bu. Bir de bu. Gerçekten ha.
Ya. Lan hadi açıl. İnternetine sokayım. Yok. Dur.
Abi hadi ya.
Ya ne oldu?
Hadi bir yapamadın ha.
Ya oğlum sıra bitiyor.
Kanal da kurduk sana.
<laughs> Ya niye gülüyor? Benim de haklarım var. Benim de şey yapmam. John prizi iğrenç ya. Bak bu çok güzel. Jolly, bir de bu. Buradaki hediyeler daha güzel. Ben bir kere şurada oynayayım. Aa, biri olunca ben kızgınlaşıyorum arkadaşlar. Ne aldın sen? Öf.
Anladın? Ben evde yapıyorum. Hiçbir yerde, başka bir yerde yapmıyorum.
Ne olacak? Evde de çekerim video.
Evde daha sessiz ya, daha iyi oluyor. Şimdi ister istemez adamlar, insanlar biraz ses yaptıkları için, değil mi? F demiyor. F deme ada.
Aa, niye? Go dong mu? Çıkmam için ha. Go dong diyor.
Ne demek o?
Ben ne bileyim. Ben de bilmiyorum. Karnival pipe almak istemiyorum. Bari tini tank verin. Bir olsa vermiyorsanız. Allah'ınızı sevin ya.
Az zamanın kaldı hadi.
Yo, nereden az zamanım kaldı?
Ha bak.
42 falan saniye lan. O az mı?
Asma. Oh be, geçtik sonunda.
Oğlum ya, iki tane bir şundan bir şun, iki tane bir şundan iki tane şundan bir tane de karnaval platform. Bir iki tane geçen bana iki tane Tiny Tank çıkmıştı arkadaşlar. Bir türlü şu çıkmadı bana. O yüzden kafayı yiyorum ben.
Cinizan ne bu? Tövbe tövbe, ne yarıyor?
Lan küfür etme. Döverim seni.
Cinizan ne? Öf, cinizan mıdır, minizan mıdır? O neye yarıyor?
Tiny Tank.
Ya.
Aynen ya. Şurada video çekiyoruz. Düşünmüyorlar ki. Hiç düşünmüyorlar.
Aha, artık var işte.
Kazanacağım. İki şundan, iki şundan, bir bundan. Sıkıldım ha.
Cinizan tank çıksa keşke.
Üf, ben şunu çok iyi seviyorum ha. Diamond Rocket şurası. Ya Baba Polat, neredesin? Hala Buyrobe'de.
Polat nerede?
Polat bilmiyorum. Görünmüyor. SKYP 666. Tamam gidelim bari. Burada ne var?
Oha, kaynıyor lan burada insan.
Aynen. Dur şuna vurayım.
Herkes bir sen de sana vuruyorlar.
Lan. Ne rustik fence trade. Lan rustik fence ne ya? Al ben de. Ederim ben de ederim. Ne? Uç me. Lan kendime
İkili ikili yeni masa.
fuck dedim ya.
İçeri mi dışarı mı?
Çok üzüldüm.
Hadi Polat gel artık ya.
My farm
Sen Polat'ı hiç öldürdün mü?
öldürdüm. Savaş yerine gidelim mi?
Öldürün. Gidelim.
Gel Game. Game var. 1 2 3 var. Kill var. Hele gideriz.
Neden ananas var lan burada?
Yok ya, ben kill'e gideceğim.
Acan.
Dur lan biraz HL'ye gideyim. Orada çok insan var. Bak. Hel.
Herkes küfür ediyor lan burada.
Lan yok lan etmiyor. Adları onlar. Sanırım.
Karnımı şeyleri koysam hemen dalarlar ha.
Annem beni böyle konuşmalı oyunlara izin vermiyor.
Niye?
Bilmiyorum. Ve şimdi Face'te Avatar diye bir oyun çıkmış, biliyor musun? Ayıp diyorlar.
Ondan mı?
Hı hı. O şimdi geçen bir çocuğu kaçırmışlar.
Onun yüzünden.
Hı hı, o oyunda. Nasıl
Gerçekte de mi?
Ha, evet, gerçekte kaçırmış çocuğu. Çocuğu annesi olmasa kaçırıyormuş.
Hayır.
Hı hı.
O Avatar filmi.
Ha, Avatar filmi değil. Avatar diye bir Face'te oyun çıkmış. Avatarlar falan var. Sana geliyor. Sikişelim, sikişelim, öpelim, sarılalım mı diyormuş. Sonra diyor ki oyunda resim atmaca da var. Diyor ki sana seni manken edeceğiz. Sana bana bir tane kilolu resmini yolla diyor. Anladın?
He. Lan sakın ha, sen öyle bir şey yapma.
Benim zaten face'im yok salak.
Salo benim Twitter'ım var.
Öyle bir oyun oynama, tamam mı?
Ben o kadar şey değilim yani.
Annem bana yorum. Annem bana yorumlu oyun, böyle konuşmalı oyunları annem izin vermiyor bana.
Benim de annem kızıyor.
Neye?
Ya boş ver ya, ben gene çekeceğim. Umurumda değil ya. Nereye gittim ben şimdi? Aga. Adam bana. Ya ne? Onlar nasıl gitti oraya? Ha, burası vardı lan. Ya ne? Ya gene bunlar gitmedi mi ya? Ya parktan gidin artık. Biz de oynayacağız. Arkadaşlar 11 dakika 37 saniye olmuş.
Öyle olmaz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ada arkadaşımızla birlikte. Yine abone olmayı unutmayınız.